Yeniden AK Parti grubuna dönecek olursak İmam Hatip okullarından ne istiyorsunuz? Başbakan Tayyip Erdoğan'ın gündeminde katsayı düzenlemesini Anayasa Mahkemesi'ne götüren CHP de vardı. Başbakan Erdoğan CHP'ye sert sözlerle yüklendi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, katsayı düzenlemesini Anayasa Mahkemesi'ne götüren CHP'ye sert çıktı.
27 Mayıs'taki, 28 Şubat'taki zihniyet neyse bugün CHP'deki zihniyet o. Ya siz bu imam hatiplerden neden rahatsız oluyorsunuz? Niçin bu imam hatipler sizi bu kadar rahatsız ediyor? Aslında bizim bir bedelli de CHP için çıkarmamız gerekiyor. Yoksa bunların Anayasa Mahkemesi ve Danıştay önündeki nöbetleri bitmeyecek. Köylü Ahmet amcamın oğlu hukuk fakültesine giriyor. Bunlar işte bundan rahatsız oluyor. Hakkari'deki çoban, İstanbul'daki kağıt toplayan yoksul, Merter'deki işçinin oğlu, Keçiören'deki gecekondulunun çocuğu mimar oluyor, mühendis oluyor, gazeteci oluyor. CHP işte bundan rahatsızlık duyuyor. Her ne yaparlarsa yapsınlar, Anadolu'nun yürüyüşünü asla ve asla durduramayacaklar.